Süper bir videoyla daha karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün Monopoly oynuyoruz. dört kişiyiz bildiğiniz üzere. Evet, Sinan kendi göster. Bu arada Sinan videolarda var.
Üç buçuk gerizekalı, üç buçuk.
Sinan videolarda var. Gerçekten buçuk
O masa
Üç
videoda buçuk
bozulur.
buçuk, üç buçuk, dört
Evet, videoda
Masa bozulur.
değil, üç buçuk.
buçuk. Evet arkadaşlar, Monopoly oynuyoruz ama nasıl?
Nasıl?
Cezalı Monopoly oynuyoruz. Biliyorsunuz ki Monopoly oynayanlar vardır. Yoksa da, yani oynayanlar yoksa da Kodes denilen bölüm var. Arkadaşlar Kodes'e gir butonunun üstüne eğer ki birisi gelirse iki tane farklı cezamız var. Da çıplak ayak olacak, terlik olmayacak.
Birisi lastik. Tamam.
Çekiyoruz, bırakıyoruz. Kodes'e girene.
Bu Bilal'e gördünüz mü?
Ya da bir de böyle su balonumuz var.
En komik Ahmet'te olacak.
Bunu ne yapacağız?
Burada şak Ahmet'in kafasına
Ahmet'te.
Niye benim kafama? Ben
Denk
vuracağız, patlıyor.
yenilmiyorum.
gelirse sen de komik olur.
Kodes'e gelirse oyuna başlıyoruz.
Tamam.
İnşallah ben kazanırım.
İnşallah ben kazanırım, hayırdır?
İnşallah ben kazanırım.
Arkadaşlar on altı tane şans kartımız var. Herkese dörder tane gelecek şekilde de alacak ve on iki tane de kamu kartımız var. Kamu kartında on iki tane var. Üçer tane herkese dağıtılacak. Bunlar oyun sonunda açılacak. Şartları zaten göreceksiniz. Bir oyun dört tur.
Aynen. Dört.
Bir oyun dört tur döner. Her turda herkes, herkes bir tane şans kartını kullanmak zorunda.
Ben maviyi seçiyorum.
Ben sarıyı seçiyorum, şans seçiyorum.
Ben kırmızı.
Tamam, ben de yeşili seçtim. Biz Sinan'la buradan başlıyoruz.
Biz de Ahmet'le buradan başlıyoruz.
Zarları aynı anda atıyoruz ama oyunu sıra sıra oynuyoruz. Fark etmez.
Bu arada arkadaşlar bir geçmiş olsun alırım.
Olur fark etmez.
Az önce beni bir arı soktu şurada kenarda.
A, eşek arısı.
Bu kadar pislik falan varken geldi beni buradan soktu.
Dünyada Ahmet'i linçlemezseniz adam dersiniz. Arılar olmazsa yaşam sona
Evet
Ara.
erer. Küfür etti.
kesinlikle bu arada küfür etti.
E ne yapayım, elini ayağını mı öpeyim
Bal.
Hayır.
arının ya?
Tabii.
Bu arada Cani'nin bir yakınını boynundan arı sokmuş, ölmüş.
Ö e, vallahi yemin ederim öldü.
Ahmet de sab Ahmet de sabahtan beri triplere girdi. elli kişiyi arıyor, boynumdan arı soktu ölür müyüm diye.
Benim güzel.
Bütün ordinarius profesör hepsini aradı.
Bir şey soracağım dostlar olarak Ahmet burada şu an düşse ölse ne yaparsınız?
Sağ olsun. Evet, evet.
Hastaneye götürürük sonra.
Umurumda olmaz. Ben oyunun bitmesini beklerim. bir, iki, üç, dört.
Tamam benim çok iyisin.
Video daha önemli.
Size güvenmediğim için çok haklıyım.
bir, iki, üç, dört.
Bunları açmıyorsunuz ha videonun sonunda.
Açma. bir, iki, üç.
Kenara ayır.
Kamular videonun sonunda. Herkes kendininkini ayırsın.
He. Şans kartları da bende.
Bakın.
Bunları her el bir kere açacaklar.
Evet, her el bir kere açmak zorundasınız. dört oyunun sonunda oyun biter. Herkesin bu arada beş bin doları olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Al Sinan.
Altı verseydim.
bir, iki, üç, dört, beş.
A sik.
Altı aldın lan.
dört, beş.
Şaplayan ha.
Ben yanlış saymışım. Olabilir.
Ahmet.
Tamam, bu benim hakkım.
bir.
Five minutes later.
Bankamızı da koyduk buraya. Bankamız hazır. bir, iki, üç.
Sinan'ın tırnağının pisliği çıkıyor.
At. Şimdi Canik oyna. Oyna bir. Başlasın.
Bir ben miyim?
Evet.
Dört geldi değil mi?
Kırmızı Canik'in.
Bir, iki, üç, dört.
dört. Orayı satın alıyor musun? Orası iskele.
Alıyorum.
Tamam. İskele bırak buraya bin dolarını.
Bankaya bin doları.
Onu da alıp bunu şu şekilde önüne açıyorsun.
He, önümde açık dursun bu.
Açık duracak. Evet Ahmet.
Kapataş vapur iskelesi deniz yollarını aldım bin dolara.
Evet.
Dört geldi bana.
dört aynı yer.
Ne yapıyorsun sen sabahtan beri? O ne?
Oğlum bir dakika dur ya. Oğlum bilmiyorum OctaFX ya.
Bilmiyorum.
Bunu da bana Ahmet öğretti. Ek gelir sağlamak için ve ekstra kazançlar elde etmek için kullanıyor.
Sen bilmiyor musun? En düşük alım satım farkı ile gizli komisyon ücreti bulunmayan en güvenilir forex brokerlardan birisi.
Uygulama lan bu.
Kazanç elde ediyoruz.
Kanka biraz daha anlatır mısın?
OctaFX'in günlük standart hayatımızda ek gelir sağlamak için, böyle ek kazanç elde edebilmek için çok güzel bir program.
Ama bak Sinan, gerçek parayla işlem yapmadan önce sanal parayla, yani cebinden para yatırmadan OctaFX uygulamasının demo hesabıyla platformu deniyorsun.
Vay.
Çünkü daha önce bu işlemi yapmadıysan mutlaka bunu yapman gerekiyor. Şimdi sana telefonda nasıl kullanacağını bir göstereyim sana bak.
Aynen göstersene kanki.
Bak şimdi kanki. yedi yirmi dört canlı desteği var bu uygulamanın. Eksi bakiye koruması, işlem yapmadan önce parayı falan kaybetmiyorsun asla. Uygulamanın tasarımı anlaşılır olması zaten ben çok sevdim. O yüzden kullanmaya başladık bunu. Bir de kullanım kolaylığı var. Mobil uygulamayı telefonla indiriyorsun. Seyahatte, evde, her yerde kolayca erişebiliyorsun. Bu arada videonun altındaki açıklamadan size özel yüzde yüz yatırım bonusu veriyorlar. Onu da eğer ki kullanmak istiyorsanız linke tıklayarak uygulamayı indirip yüzde yüz bonus hakkını kazanabilirsiniz arkadaşlar.
Bunu ben de kazanabiliyor muyum?
İndirirsen sen de kazanabiliyorsun.
Anladın mı Sinancığım?
Anladım.
Ayrıca yüzde yüz bonusu anlatıyorum. Atıyorum on dolarlık yatırım yaptıysan yirmi dolarlık sana yatırım bonusu veriyor. Yani tam olarak yüzde yüz oluyor. on doların yirmi dolar olmuş oluyor.
Çok kazançlı bir platform.
Böyle de bir güzelliği var. Hani kendini çok sıkmadan ufak ufak parayla istersen girebilirsin. Ama demo hesabı unutmuyorsun. Oradan mutlaka kendi ilk önce dene. Arkadaşlar siz de açıklamadaki linke tıklayarak uygulamayı indirebilir ve yüzde yüz bonus kazanma şansı yakalayabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Videoya geçelim.
Aynı yer baba.
Pazarlık atacaksınız.
Pazarlık atmak istiyor musunuz? Oraya almak istiyor musun Ahmet?
E ben niye şanssız oldum?
Bana ne gelmese. E bak ondan bahsettim az önce işte ben.
dört attın. dört attın.
Pazarlık atacaksın şu an sen almış değilsin.
Tamam, bir dahakine buradan başlarız. Almıyor. Bekle.
E alamıyorum yani.
Alamayız ki.
Bende sıra. beş attım. iki, üç, dört, beş. Ben Sultanahmet'i aldım. bin dolarımı da koydum.
Hile yapmayalım.
Ben bir attım ve aldım kardeş.
Evet, hile yok. bir attı. Sinan da Kasımpaşa'yı aldı. Sinan da.
Kasımpaşa.
Evet, tekrar atıyoruz.
Hadi.
altı geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Etiler. Alıyor musun etileri?
Alıyorum.
Etileri aldı Ahmet. Etileri aldı. Etiler tapusunu önüne koydu. Sıra bende. iki attım. bir, iki. <laughs> Sirkeciyi de aldım ben.
E sen şanslısın.
Ben bilmem.
E, beş gelebilirdi adama.
Haydi. Haydi.
İki geldi. Dolapdere'yi de aldım ben kardeşim.
Oo, Sinan da bu arada.
Dolapdere! Dolapdere!
Sinan da bu arada şanslı. Canik sende sıra.
Seninki kaç geldi? Dört geldi. Gel buraya.
Kodes!
Gel buraya.
Dur dur, hangi ceza?
Hayır seçecek, istediğini seçecek baba.
Hangi ceza? Biz seçiyoruz. Bir hayır, biz seçiyoruz.
Biz seçiyoruz, hayırdır? Yok
Biz
Niye adam seçiyor, adam
bu.
hayır, cezayı biz veriyoruz.
haklı.
Bu. Arkadaşlar şimdi onu nasıl...
Bunu mu seçelim?
Ama hayır ya.
He gel.
Çıkart ayağını.
Bir dakika ya, hemen bak ben...
Bu psikolojik baskıdır bak mesela.
Ne oldu? Evet, aynen aynen.
Hadi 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 hadi.
Hemen hemen hemen. Acil acil. Çıkart ayakkabını. Çorabını da çıkart. Çorabını da. Evet. Ahmet sen mi çekeceksin?
Evet aynen.
Tamam, Ahmet çekiyormuş. Çek Sinan bu tarafa. Dur.
Dur bir dakika geç.
Sinan bu tarafa gel.
Kör olacağım, kör olacağım.
Seni nasıl ciberteceğim?
Çek. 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 Aa!
Oğlum insan olun lan.
Tamam öyle. İyileşecek o, iyileşecek, iyi olacak o. Gel.
Aynen aynen. Ahmet'e gelirse hangi ceza alacak biliyoruz. Herkes biliyor.
Ayak değil ha.
A
Ahmet'in burasına takacağım, şöyle havadan bırakacağım. Hayır yok.
üç, iki, bir. Ne geldi?
Bire geç.
Bu mu seninki?
Ha o benim bire. Sular idaresi.
bir. Sular İdaresi'ni alıyor musun?
Alıyorum.
Sular İdaresi'ni Canik bin dolar karşılığında aldı.
Dolara bir şey gelmedi.
bir geldi. Sultanahmet o bende.
İstemiyorum.
Benim altı geldi. bir, iki, üç, dört, beş.
Altı! Gel buraya! Gel buraya! Sen şimdi palmiye ayaklarını nasıl çıkartacağım? Gel. Sen kimsin ki?
Bu.
Oy.
O zaman taş kağıt makas.
Yok.
Yok ben bu vurmadı mı?
Tamam.
Evet.
Tamam abi.
İsteyen istediği zaman vurur. Bu arada benim ayaklar kırk beş buçuk tam magnum sürmelik.
Ananı bu nasıl bir...
Magnum sürmelik ayak.
Sinan'ın kolu kadar. <laughs> Yemin ederim Sinan'ın
Baba.
Size bir şey söyleyeyim mi?
kolu kadar. Hemen gelmiyor.
Kafası mı?
Bir beş saniye gelmiyor. beş saniye sonra ayağını basıyorsun ya ayakkabıya.
He.
Ne demek istedim anlayacağım.
Tamam.
Oğlum acımasız olma ya. Yazık.
Hemen gelmiyor mu? Hemen nasıl gelmiyor?
O bir ikna şeyiydi.
Hep şanssızım böyle oyunlarda ya.
<laughs> İnşallah Sinan'a denk gelir.
kırk beş buçuk ayak. kırk altı numara oldu.
İnşallah Sinan'a denk gelir.
Arkadaşlar bu arada ilk iki oyunda satın alma işlemlerini tamamlamamız gerekiyor. Yer alınacak yani. İlk iki oyunda satın alma işlemlerini tamamlıyoruz. Şu an birinci oyun bitmek üzere. üç ve dörtte de ticaret işi. O onu aldı, bununla takas yaptı bilmem ne falan filan, tamam mı?
Biliyorsunuz ki benim babam eskiden pazarcıydı. Ticarette iyiyimdir.
Mecidiyeköy geldi bana.
Tamam, Sinan'a Mecidiyeköy geldi.
Zahmet etmeyin paşam.
Alıyor musun Mecidiyeköy'ü?
O
Alayım alayım Mecidiyeköy'ü.
Mecidiyeköy'ü aldı Sinan. Şans kartını kullanıyor musun?
Şans kartımı şu anda kullanıyorum.
Kullanıyor, aç.
Bir başka oyuncu bu sahibi mülkü seç. Benim okumam yok.
Sinan'ın şans kartını okuyorum.
Sinan bu arada dur. Az önce sen lastik yedin ya. Yemin ederim kafası orada ha bak şu anda.
Vallahi öyle.
İnşallah kodese girsin. Şöyle en sona kadar çekmezsem adam değilim.
Kulağından bu arada.
Tövbe lan.
Senin kulaklarından tutup böyle suratının ortasına alnını.
Görürüz. Başka bir oyuncunun sahibi olduğu herhangi bir mülkü seç. Bu oyuncu söz konusu mülkü derhal oyun alanına bıraksın. Kendini almıyorsun. Oyun alanına bırakıyorsun. Kullandığın şans kartını buraya açtık koyduk.
Babacığım o zaman sen ver baba birini. Ne bu?
Bunu onun yerine bırakıyorum.
Sirkeci.
Sirkeciyi yerine bıraktık. Tamam. O da iki tane yapmıştı. Geri zekalı. Tam bir malsın.
Mal.
Beni görme.
Şans kartı geldiğinde senin ananı nasıl... üç, iki, bir.
İki geldi bana.
dört attım. bir, iki, üç, dört. Tarabya'yı aldım.
Aldın.
Ben yarrağı yedim.
Al bam onu. Al bam. <laughs> Şu an var ya aklı. Çok güzel bir şey gördüm. Evet.
Tarabya'yı ben almıyorum.
E, aldın. Al onu.
Almıyorum. Almıyorum bebeğim.
Öyle bir şey oluyor mu?
Tarabya'yı Tarabya'yı almıyorum ve şans kartımı kullanıyorum. <laughs> Şans kartımı kullanıyorum.
Kulaklarına bak. Kulaklarına tutup alnının ortasına.
Bu kartı kullanmaya hazır olana kadar sakla. Mülklerinden herhangi birini başka bir oyuncunun mülklerinden herhangi biriyle değiştir.
Ha bunu alır şimdi.
Dur.
Sirkeciyi alır senden.
Dur. Sinan'dan Karaköy'ü aldım. Sinan'a Levent'i verdim.
Oğlum
Hadi
Tamam.
Sinan'ı, Sinan'ı bozmamız lazım.
Sinancığım.
İki tane kahverengi ver.
Sinan'ı ben şimdi bozacağım.
Evet.
Bir dakika.
Senin çekirgeyi atlatacağız şimdi. Beş değil mi sıra sende?
Sinan beş.
<laughs> Bir, iki, üç, dört, beş.
Gel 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 gel. Bir dakika, bir dakika.
Bu arada sıra bende. Ver lastiği.
Bu arada Yücel'in boyu bir doksan bir, ayak numarası kırk altı, el bir metre.
Gel. Elimi, hayır, elim iki oda bir salon. Gel. <clears throat> Evet Sinan.
Kanki bunun ayağı şura gelsin ya.
Sen, sen ben ayağı ellemek istemiyorum.
Şuradan şuraya noktalasana.
Oldu. Çekiyor. Dur, öyle yapma.
Ha, gerekeni yap.
Ayağın çek. Ayağın öyle yapma.
Aya, daha yüzüne gelir.
Çekiyorum.
Yücel insan ol ya.
Lan dur dur.
Ne yapıyorsun, ayağımdan çıkıyor.
Şu gel bu.
Hayvan mısın ya?
Gel buraya. Abi seni ilgilenmiyor.
Baba niye böyle yapıyorsun?
Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Rahat ol. Ayağını indirirsen daha kötü.
İndirirse parmakları kırılır ki.
Ananı s**eyim.
Ay, o aile var.
Küfür yok, özür dilerim, küfür yok.
Aile.
Sinan'a bir şey olmuyor ya.
Senin var ya, sen benim cadde boslarımı aldın.
Oğlum otelde nasıl denk geldi lan?
Demiyorum ya, geliyor ya. Baba dost dediklerim sırtımdan vuruyor hep, böyle olur mu ya? Allah için ya. Düşman sizin kadar insafsız değil ya.
Alıyorum şişliği. Şans kartımı da kullanıyorum.
Şişliği aldı. Parasını da koydu. Şans kartını kullanıyor mu?
Hı hı.
Kullan. Aç şans kartını.
Bu muydu lan?
Evet.
Bu kartı kullanmaya hazır olana kadar sakla. Başka bir oyuncunun herhangi bir mülküne el koy. Ben şu anda senin mülkünü alıyorum senden.
Evet. İstediğin mülkümü alabilirsin.
Tamam. Tamam.
Her, herhangi birinden. Ha, bunu kendine alırsan iki olur.
Ah Sinan'ı boz, setini boz, Sinan'ın setini boz, Sinan'ın setini boz.
Buranın alırsan setini bozar.
On iki set, set, set.
Ha, güzel. Kartı direkt alıyor. Oğlum senin ne kadar çok var lan.
Ben de anlamadım.
Sen her yeri almışsın, yüz milyonun var, bak para bin dolar var. Bizim paramız var, bunun hiç parası yok.
Baba son turda dört üçünü birden kullanamıyorum değil mi şans
Bitti. Hı.
Hayır.
kartımı? Tamam, kullanmak istiyorum.
Hayır. Şans kartını kullanmak istiyor.
Bu kartı kullanmaya hazır olana kadar sakla. Mülklerin herhangi birini başka bir oyuncunun mülkünün herhangi biriyle değiştir diyor. Gel Ahmetciğim, şunu alıyorum babacığım geri.
Evet. Ahmet'le değiştiriyor.
Kasımpaşa'yı alıyorum arkadaşlar şu anda.
Kasımpaşa'yı aldı. İki kahverengi yaptı.
Ne veriyorsun adama?
Bana vereceksin bir şey.
Oğlum hem bakma oğlum.
Sana ne oğlum? Karışma lan adama.
Al Levent al.
Salak mısın ya?
Tamam ver tamam ben bitti. Bitti.
Al Ahmet altı atarsa set yapıyor.
Gerçekten manyaksın ya.
Ver sıra.
Bir attın oyna.
Ben, ben arbeyi almıyorum da Ahmet şunu satıyor mu?
Harbiye.
Al satmıyorum.
Eğer üç gelirse Ahmet Kodes'te ceza kesiyor.
Bende. Haydi. İki, bir. Allah be.
Dur ben at.
Ahmet yok.
Bir dakika, çok özür diliyorum.
At. Kardeş.
Beni hiç alakadar etmez.
Niye biliyor musun?
Atmadı.
Atma.
Öyle değmedi.
Ben çok heyecanlandım Ahmet at.
Kardeş.
Bak.
Hadi.
Ha, bu sefer adam gibi bırakıyorum.
Herkes bıraksın. Üç, iki, bir.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah iki geldi ya. İnşallah bir dahakini atar. Evet Sinan sıra sende.
üç, dört, beş.
Ziyaretçi hiçbir şey yapmıyor. Şans kartı kullanıyor musun?
Oynayan.
Kullanıyormuş Sinan şans kartını. İkinci turun ikinci şans kartı şu an.
Aa bir dakika dur, geri kapat. Kapat. Sinan daha şimdi Ahmet'ten şu kahverengi ver bam dedi aldı. Hayır baba daha şimdi aldın ya.
O zaman bu niye öyle
Bir önceki el aldı ya.
Sinan bak ayıp ediyorsun.
oldu? Vallahi ben bir şey yapmadım kanka.
Baba daha bir önceki el aldı ya o kahverengiyi.
Herhangi birini değiştir diye vurdum, bunu kullandın.
Geri oraya koymuşsun.
Ben koymadım.
Şerefsiz.
Lan yürü git lan.
Ben mi koydum gelip oraya?
Ben oyunu unutur muyum ben?
Adi şeref.
Sen iki kardeş.
Ahmet inşallah.
İki.
Bir iki baba. Alıyor musun maçkayı?
Maçkayı alıyor musun? Sarın var. Ama bak ikinci sarı.
Bir dakika dur o zaman.
İhtimal bak ben sende iki iki yapmışsın.
Bir dakika dur. Benim kafamı bulandırma. Ben hiçbir şey yapmak istemiyorum.
Hiçbir şey. Ahmet hiçbir şey yapmıyor.
Tamam.
Tekrar atıyoruz. Bitti.
Ha bittim.
Al. Üç, iki, bir.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım beni seviyorsun.
Oley be! Ahmet Kodes! Ahmet Kodes! Sen yap. Ahmet'e cezayı sen yap. Ama öyle bir çek.
Aa, ben vurayım o zaman.
Biraz, biraz heyecanlansın ortam.
Heyecandan ne yapacaklarını bilmiyorlar.
Haydi Sinan.
Üç geldi kanka.
bir, iki, üç. Taksim. Taksim alıyor musun?
Alayım ya artık vallahi alayım.
Taksim aldı. Şans kartını kullanıyor musun?
Çek çek çek.
Kullanmıyorum.
Tamam, kullanmaya devam ediyoruz.
Ben senden daha zararlıyım.
Al bunu. Sıra Ahmet'te. Ahmet sen nereye gidiyorsun?
E ben Ha.
Kodese.
Bir dakika dur.
Ahmet Kodes'e giriyor.
Şans kartımı kullanıyorum. Otur şuraya.
Kullan, onunla alakası yok ki.
Kullan, onunla alakası yok ki.
O cezayı çekeceksin.
Bir dakika oturun.
Tamam.
Beni seviyor musunuz?
Evet.
Ama beni arı soktu. Allah'ım bir insan bu kadar şanssız olamaz ya.
Şans kartını kullanıyor musun?
Sen o biri nasıl attın lan?
Bu kadar şanssız olamaz ya.
O biri nasıl attın?
Bu kartı kullanmaya hazır olana kadar sakla. Sana karşı oynayan bir şans kartını reddet.
Aha.
Ha bu şey kahverengi almıştı, onu geri al ondan.
Sinan kullanmış. Ben hiç kullanmadım. Sinan senin kahverengini almıştı.
Karlısın burada, bin dolar
Veriyorsun o zaman.
Aynısı.
kazanıyorsun kart aldın mı ya?
Ver Kasımpaşa'yı.
Hayatımı kaybedeceğim bin dolardan bahsediyor.
Kasımpaşa o sen senden ne almıştı? Onu geri vereceksin.
Daha şu.
Ne aldın lan? Şunu mu?
Evet.
Yalan bilerek alıyor bak onu sarıyı.
Evet, evet, yo, yo, şiş, şiş.
Vallahi koydu. Setimi de bozdu.
Hayır Levent.
Levent değildi ya.
Levent.
Ben biliyorum
Levent değil.
Levent.
Levent değildi. Şişliydi ya.
Levent.
Şişli oğlum.
Levent'ti bebeğim. Şişli değil.
Benim iki setimi de bozdu diye üzüldüm ben.
Levent'ti.
Şişli. Bak sen ikimizinkini de bozuyorsun.
Levent'ti bebeğim. Ben bozmuyorum.
Bilerek yapıyor ya bunları ya.
Levent'ti. Ka- Ahmet'e sıra geldiği için ne yapacağız?
Sana ne? Sana ne?
Ne?
İstediğimiz ceza.
İkinci sıra geç.
<laughs>
Ya.
Allah'ım dünyanın en şanssız insanı benim bu arada.
İkimiz
Bak ne geliyorsa kafama geliyor ya.
Bunu böyle sallayıp vuracağım kafana, tamam mı? Şöyle.
Tamam hadi.
Ama önüne bak.
Tamam.
Üç,
Çok da öyle baş ağrı.
iki, bir. <laughs>
Lan bir insan biri nasıl bulur? Allah çarpsın diyorum bak çok şanslıyım. Allah çarpsın.
İstemediğimiz.
Sıra bende.
Sıra sende kardeş.
altı atmışım. dört, beş, altı.
Bence cezandan mutlu ol ya Ahmet, bizimkine göre.
Mecidiyeköy. Mecidiyeköy burada.
Donuyorum şu an.
Ben şans kartımı da kullanmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Devam ediyoruz.
Bu arada ben şans kartımı kullanmadım, kullanmak istiyorum.
Tamam, buyur kullan.
Başka bir oyuncunun sahip olduğu herhangi bir mülkü seç. Bu oyuncunun söz konusu mülkü derhal oyuna alanına iade etmesine diyor.
Yere, yerine bırakıyor. Evet. Bir tane şey seç, yerine bırakılacak. Bunda yedi tane var bu arada. Önde.
Denk.
Elektrik idaresi nerede?
Sinan'da.
Bende. Bende. Elektrik idaresi bende.
Aa.
Şimdi onu bıraktırsam, ikiyi geçersem bir anlam olmuyor. Ama şans kartı kullanma hakkım o doğabilir. Benim burada setim var mı şu an?
Senin şu an setin yok orada.
Hayır. İskele setim var. Bir tane istasyon var. Bir istasyon daha olduğumuz set olur.
Ha yani bu.
Yani bu.
İstasyon hayır. İstasyon bu.
O nerede?
O değil. Mal mısın?
Bunu yerine bıraktırabilirsin.
Onun yeri nere?
Manyak mısın?
İstasyon burası.
Haydarpaşa nerede?
A
Sen
Tamam, onu bırak.
tamam.
mal mısın?
Bıraktı.
Onu bırak. Onu bıraktırıyor. Doğru.
Bıraktı. <laughs> Bu arada iki oyun bitti. üç, iki, bir attık.
Altı. Sinan bir gelmedi mi? Allah belanı versin.
Oo. Oh, oh.
altı, üç, üç.
Bir dakika, bir dakika dur, bir dakika başlamadan önce.
Sen başla.
Geliş yırttım. Hala ayağım ağrıyor. Bunlar dost değil. Düşman bunlardan insaflı. Hile yapma, sıçarım ağzına.
Buraya geçtiğim için, üçüncü turda olduğum için şans kartımı kullanmak istiyorum. Benim yerim burasıydı ya. Başka bir oyuncunun sahip olduğu herhangi bir mülkü seç. Bu oyuncunun söz konusu mülkü derhal oyun alanına iade etmesi gerekir.
<laughs>
Sapladın mı?
Kime saplayacağım şu an çıkacak.
Oy.
Sular idaresini yerine bırakır mısın? <laughs> Sular idaresini yerine bırak. Şuraya bıraktı. Tamam.
Zarar.
Şans kartımı bu şekilde kullandım.
Şunu bıraktırdım.
Tamam.
Ben şans kartımı kullanmak istiyorum.
Ha burada.
Aç.
Şunu. Bu kartı kullanmaya hazır olana kadar sakla. Başka bir oyuncunun herhangi bir mülküne el koy.
Sinan'da set var bak.
Ben bu combo yapacağım.
Bir şey söyleyeceğim.
Ver.
Dur bir dur. Dur dur.
Ver şeyimi ver kahve. Kim köpeksin benim kartım ya.
Al baba.
Özür dilerim. Sinan'ın Dolapdere kartını alıyor. Kendisine full yapmak için.
Parası da yok. Dört tane kartı var, oyunu kaybediyor.
Fakir köpek.
Sen bana sirkeciyi ver. Ben sana.
Sana ömrüm hayatım boyunca sirkeciyi verir de kendimi
Verme.
Tamam.
Al tapu Taksim'i vereyim sana parasıyla ama.
yeniltirmem.
Üç bine veririm.
Hayır.
<laughs> Oho.
Taks Taksim değil.
<laughs>
Sular idaresini alırım.
Yok baba yapsın bin alsın sana ne ya?
Bir, bin yapıyor.
Ya ver.
Satmıyorum.
Yücel kimse satmıyor, devam et.
Baba bir şey kullanma.
Sıra bende arkadaşlar.
Evet.
Bir adım ilerledim. Şans kartımı da kullanıyorum. Başka bir oyuncunun sahip olduğu herhangi bir mülkü seç. Derhal.
Oyuna bırakmasını iste diyor. Bir saniye dur.
Boz bak.
O bak dur dur dur.
Ver abi şunu ver.
Cani'nin burada seti var.
Yok. Sana Ahmet'i boz.
Cani'nin seti var.
Ahmet'in tamam tamam
Sana bir şey söyleyeyim mi bak.
Bak bir tek Cani'nin seti var.
Cani seti mi var?
Bir tek
Tamam.
Bir tek cani
Cani'nin seti var.
Beni boz önemli değil.
seti var.
Benim şans kartı hakkım var. Seni Yücel'i dinleme.
Çıkmayacak başka değişir.
Ver abi.
Tamam.
Hangisini?
Bozdu, istasyonu bozdu diyor.
İstasyonu bozuyorum baba.
Tamam al baba. Aa salak.
Dur dur dur.
Yok. Ya bak oynamam Yücel.
Ya bebe ama göstermiyorsun kanki ya.
İstasyon demediniz mi?
Yok.
Bu oyun şu an böyle olmaz.
Ağlıyor. Şu an ağlıyor.
Ağlıyorsam şerefsizim. İstasyon dedim mi?
Ama bir
Dedin mi? Dedi mi?
O dedi, ben demedim.
şey,
Daha sen...
Kızıyorlar.
tamam ben ben istasyon dedim.
Sen salağın önde gidenisin.
Ben demedim. O demedi.
Bunu mu istiyorsun?
Evet onu istiyor.
Nereye koyacağım?
Neresi ise oraya bırak.
Tamam.
Ha burası.
<laughs> Vapur iskelesini bırak ve geçti oraya. Güzel hamle ha bu arada.
Yok Kabataş.
Burası aa tam da üzerinde olduğu şeye git.
O ben değilim, ben buyum da Ferrari.
Evet tamam.
Sen var ya bu hayattayken salak adamsın, cezanı da ben vereceğim sana.
Dur. Haydi.
Sen şans kartını kullandın.
Kullandım.
Sen ne kullandın?
Evet.
Sen ne kullandın?
Benim bir tane var sadece.
Evet sen de kal.
Şu an ben karlıyım.
Evet.
Hı hı.
Dur, iyi bir hamle yapmam lazım.
Canik bir hata yaptı. Kendi başlangıç noktasını geçmeden kullanması gerekiyordu üçüncü turda.
Hayır reis öyle değil.
Şans kartı.
Ge- gelince kullanabiliyorsun dedin ya.
Hayır. Oyunun başında söyledim Reç. Her oyun başlangıç noktasına gelmeden şans kartını kullanmak zorunda dedim. Her turda herkes bir tane şans kartını kullanmak zorunda.
Şimdi sen dedin ya bu başlangıç noktasına gelene kadar gelmeden kullanabilirsin dedim değil mi?
Gelmeden. Evet. Kullanmadım burada.
Ben kullanmadım değil mi?
Evet.
İyi dinle.
Yanar dedim.
Üçüncü oyunda salak adamım.
Evet.
Öylesin.
Şans kartımı kullanmadım.
Evet salaksın.
Orada hakkımı geçirdim. Şu an ben burayı geçtiğim için buraya gelene kadar şans kartını kullanma hakkım var.
Evet malsın. Evet bir tane ama bir, bir tanesi yandı. Birini niye
Biri
Tamam ha, bunu
kullanıyorsun?
yandı.
sil abi.
Heh.
Al abi.
Heh. Tamam.
Al abi. Heh, benim bir ben salaklık ettim. Üçüncü el kullanmadım.
Evet. Heh.
Ne yazıyor abi? Mülklerinden herhangi birini başka bir oyuncu mülklerin herhangi biriyle değiştir diyor abi.
Heh. Sen bir mülkünü birinin aldığıyla değiştirebilirsin.
Tamam abi.
Bak burada benim kırmızımı alabilirsin. Mülk yaparsın. Üç yaparsın. Tamam. Bana iskele geldi değil mi?
Tamam he.
Üç, iki, bir at. Bende. Bir, iki, üç, dört. Burası neymiş? Etiler.
Vallahi ben niye kullanamadım?
Ben şans kartımı kullanıyorum. Çünkü buraya geçtikten sonra.
Ben bir tane var, ben kullanmadım daha.
Tamam hadi.
Cani'ye ayıp olur diye. Kullandın.
Sen bir tane var kullanmadın mı daha?
Kullandın sen.
Başka bir oyuncunun sahip olduğu herhangi bir mülkü, mülkü seç. Bu oyuncunun söz konusu mülkü derhal oyun alanına iade etmesini.
Her şey benim üstüme oynanıyor ya. Sana adam gibi bir şey söyleyeceğim.
Oh.
Tamam bak ben ikini bıraktır. Önemli değil bak sana çok ciddiyim, önemli değil. Ama bu niye bu kadar zengin? Kartlarına bak.
Benim babam pazarcı dedim.
Bu niye bu kadar zengin baba?
Bu arada söyleyebilir.
Alt tabakayı çöker, alt
Ben ikini bıraktırayım.
Dur.
Ben hiç gülmeyeceğim.
tabakayı.
Al kardeş.
Erenköy'ü geri yerine bırak. <laughs> iki, bir at.
Çok güldük.
Ben altı attım. Dur. Canik sen başlıyorsun. İlk.
Ben başlıyorum baba.
Evet sen başlıyorsun.
Bir, iki, üç.
Elektrik idaresine geldi. Bu arada kimsenin şans kartı kalmadı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oyun bitti.
Oyun bitti.
Oyun bitti.
Ama ben varım.
Başlangıcım
Hayır
Sen yok.
alt.
ben kaldım.
Sen <laughs>
Bitti benim.
Bitti, oyun bitti.
başladın.
Kanka herkes kaldı ya. Arkadaşlar dördüncü başlangıç noktası ilk geçen kişi olarak oyun bitti. Ticaretimiz ve alım satımlar bitti.
Tamam.
Şu an herkes parasını sayacak.
Baba sırayla.
Soldan sayalım.
Say.
Bir, iki, üç bin, üç, beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin.
üç, dört bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin.
Ama
Senin sekiz binin var.
Tam bekle. sekiz bini var. Aç şeyleri. Kamu, kamu kartlarını aç.
su iradesi elektriğe sahipsen toplam iki bin ekle diyor.
Su iradesi, idaresi ya da elektrik idaresine sahipsen toplam iki bin eklenecek ama hiçbir şey
Yok.
Sende yok.
yok.
O yok.
Sarı renk varsa.
dört bin ekle.
Dur bir saniye. Mülk setin tamamına sahipsen diyor.
Tamamına sahipsin.
Ha, mükemmel.
Tamamına sahip değil. Bir tane sarısı var. O da karavana. O da karavana kalsın.
Bir dakika.
Şu üç renkten herhangi birine en az bir mülkünüz varsa toplamda iki bin ekle. Yani pembe, turuncu ve yeşil. Canik de yeşil olduğu için yeşili var.
Hı, tamam.
iki bin ekliyor, on bin. Canik'in puanı on bin.
Tamam ben on binim.
Canik bitti. Sıra Ahmet'te.
yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz.
dört bin.
Hala dört bin.
dört bin.
Bu benimki combo.
dört bin.
iki, dört yapıyor burası.
dört de burada.
sekiz.
sekiz bin.
sekiz bin, dokuz bin, on bin, on bir bin, on iki bin.
on iki bin. Evet on iki bin. Şöyle de açtık.
Şöyle aç kanki yani.
Evet kamularını aç.
Kamu fonu oyun sonunda en az bir sarı mülkünüz ve bir mavi mülkünüz varsa toplam parana iki bin ekle. Bende hem sarı var hem mavi var.
Mavi nerede?
Mavi bende canım, mavi
Aha babacım.
Mavi burada.
bende.
Ha tamam sarım var.
O mavi değil. Bir sarı ve veya demiyor. Ve mavi. İkisi de olması lazım yani. Sarı ve mavi diyor.
Oyunun sonunda en az bir tam mülk setine sahipsen toplam bin ekle.
Yok.
Var.
Bu ne?
Nasıl?
on üç bin. Var.
Var mı?
Kahverengisi var.
on üç tamam koydum.
on üç bin.
Oyunun sonunda şu üç renkten herhangi birine en az bir mülkün varsa toplam parana iki bin ekle.
Bak.
Şu var bak mesela.
En az birisi varsa bu var. Evet.
on beş bin.
on beş bin oldu. Ahmet'in Ahmet'in parası on beş bin arkadaşlar.
Ahmet on beş. Tamam.
Sıra bende. bir, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin, dokuz bin, on bin, on bir bin, on iki bin.
Yok. Tamam.
Set yok.
Setim yok. Açıyorum şu an. Aç onları kanki. Yeşil mülk setinin tamamına sahipsen dört bin ekle diyor.
Tamam.
Karavana.
Karavana.
Oyunun sonunda pembe mülk setinin tamamına sahipsen üç bin. Bu da karavana. Oyunun sonunda sahip olduğun her istasyon ve iskele için toplam bin ekle diyor. Ne var bende?
İskele var.
İskele var. İstasyonum yok. bin daha ekledim.
on üç.
on üç bin.
on üç bin.
Sona kalan dona kalır.
Sinan'ın bir seti var. Dur.
İki set, iki set.
dört, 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 on bin.
Senin...
Eti var abi.
Hayır.
Evet.
Ne hayır oğlum, hepsi var.
on bin.
Mala bak hele ya.
Size bir şey söyleyeyim mi?
on bir bin.
Allah çarpsın lan, adamdan aldım ya kağıt karşılığı.
Bak size bir şey söyleyeyim mi? Size bir şey söyleyeyim mi?
Aç kamerayı.
Sinan'ın bir, o kadar kartı yoktu. İki, bu kadar seti yoktu.
Allah çarpsın baştan beri vardı.
Üç.
Bilmiyorum, kafama tükürdün konuşurken ya.
Allah çarpsın.
Açtık kamusunu. Kırmızı, kırmızı.
Oğlum Sinan bir dakika, benim anlamadım. Az önce oyun sonuncusuydu bu dedi, bunun ikisini öldürek dedi. Nasıl Ahmet'i yendi bir anda ya? Oğlum bu işte bir sıkıntı var.
Nerede?
Sinan oradan kart aldı ya.
Setim var oğlum iki tane ya.
Bir şey soracağım.
Şu bir, bir şey konuşabilir miyim? İzin veriyor musunuz?
Arkadaşlar evet. Yok izin vermiyorum. Ben Sinan'ın nasıl oynadığını videoda göstereceğim.
İzin veriyor musun?
Gösteriyorum hemen. Şimdi biz böyle oynadık mı hepimiz, Ahmet sen ben? Ben şans kartımı kullandım. Birinin mülkünü al. Sinan buradaki seti var diye ne yaptı biliyor musun?
El koy.
Bunu aldı, bunu böyle kullandı. Setinin olduğunu göstermedi kimseye, tamam mı?
Ben kartımı sen istediğin an açmadım mı?
Kimse setini bozamaz.
Ben Ahmet'e sürekli ne dedim? Ahmet bunları böyle yapma. Ben fark ettiğim için elli kere uyardım. Bunu niye uyarmadınız?
Baba görmediler ki beni hiçbir zaman. Ahmet'le uğraşmaktan beni bir kere sen uğraş.
Seni...
Gelin babacım hileye bakın.
Ha. Neresiyle?
Masayı görüyorsunuz mu?
Hmm, saklıyor.
Bekleyin, bekleyin. Bak mavinin biri kayboldu.
Bak maviyi oradan aldı. Hayır.
Mavinin biri kayboldu bak.
Alta koydu, evet.
Hayır.
Bak biri kayboldu. İki tane mavi var mıydı burada? Dur.
Alta koymuyorum mal, şuraya koydum.
Arkadaşlar evet.
İki tane mavi var mıydı?
Sinan.
Birini kaybetti seti bozulmasın diye.
Evet.
Sil mavi.
Sen beri.
Kaç kaldı? iki, dört, altı.
Aa sil maviydi. Hile yapmış, sil maviydi. E,
Ne hilesi oğlum, ben bunu buraya koymam benim suçum değil ki. Ahmet de
kabullendi mi?
Evet.
yaptı aynısını.
Kabullendi mi?
Kabul etmiyorum. Bu arada doğru söylüyor.
Hilesini kabullendi mi? Adam olsana lan.
Ya bırak ya, ne hilesi ya.
Lan kap.
Ben de.
Ne hilesi oğlum ya, ben buraya koymuşum kartımı.
Lan kamerada var, kamerada.
Doğru söylüyor.
Baba geç geç kabul.
Kamerada var. Evet, Canik'le Sinan ceza çekiyor.
Niye sen çekmiyorsun?
Niye ben çekiyorum baba?
Üçümüz çekiyor. Baba Sinan hile yaptığı için, ben kaybettiğim için, sen de sonuncu olduğun için.
Bu arada Canik oyunda kaybettikten sonra söyledi her şeyi. Onu fark ettiniz mi? Kurnazlık. Her şeyi izlemiş, oyun sonunda söyledi.
Hayır.
O zaman ne oluyor? Tek kazanan kişi ben.
O zaman ben niye kaybedeyim kardeşim?
Ama ben oyunun... Hayır sen de kaybettin.
Ben de kaybetmedim.
Ben ne yaptım da kaybettim?
Hayır sen de kaybettin.
Sen on bin yapmışsın, bu da hata yapmış. Ben ne oldu? Ben niye kaybediyorum?
Baba benim yaptığım hata
Sen kaç
Üçümüz kardeş.
değil.
yaptın?
Üçümüz.
on üç bin.
Ben on beş bin yaptım.
Ee,
Ka
Ben de o zaman ben de şöyle derim.
o zaman Ahmet de kaybetti diyorum ben. Tabii öyleyse.
Kardeş.
Niye?
Ya gitti yok baba.
Hayır.
Ben niye kaybediyorum onu anlamadım.
Ben adam akıllı oynadım oyunu.
Son ikiye kalır dedi.
Bana da gitmiyor bu oyun.
Bir mi iki mi?
İki.
Tamam iki ise niye üç?
Üç. İki de değil, üç. Abi adam hile yapıyor ya.
Ya hile yapmıyorum ya, geçen gün elime almış olabilirim.
Ben niye cezayı? Ben
Ahmet de elini önünü açmadı hiçbir zaman.
Gel.
evet.
O kartları kimse görmesin diye bak ne yapıyor.
Surata baksan surata bak.
Yo yo sen suratı boş ver, bak ne yapıyor. O kartları kimse aldı eline göster bak. Bak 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 bak.
Aa! Bak Canik vallahi doğru söylüyor.
Bak.
Yemin ediyorum doğru söylüyor.
Ya bırak ya, işine bak, kabul etmiyorum baba.
Sinan.
Hile yaparım, yapanı da yakalarım. Ben yenileceğimi biliyordum, o yüzden yaptım.
Bu arada bir tebrik alabilir miyim?
Evet, tebrik alabilir miyiz?
O zaman baba
Şuraya bana bir ters yapar mısın şu kafama?
Ya o da hile yaptı, o kadar kartı nereden?
ben kazandım.
Yapamazsın Canik. Canik oyun bozdu. Hayır, oyun bozdu Canik.
Ama ceza...
Ya yine mi?
Ver ben vurayım ona al.
Ama... Ya Böyle cezayı oyun bitti lan. Tamam yeter.
Lastiği getir, lastiği getir.
Bak ya.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Lastiği getir.
Çok heyecanlı bir video oldu. Çok teşekkür ederiz bizi buraya kadar izlediğiniz için.
Ama benim adım Sinan Poyraz. Her türlü düzenlener.
Aa, sık ol.
Bak her türlü sahtekarlık
Yok
Gel buraya.
düzenbaz.
sıkma yok ki baba niye?
Gel. Gel kafana. Sık. Sık kafaya sık kafaya kafaya.
Sıkmazsan adam dersin.
Yüzüne. Yüzüne oraya olmaz. Oraya olmaz. Yüzüne.
Bırak, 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 bırak.
Yüzüne.
Bir dakika ya.
Yüzüne.
Eline, eline, eline.
Yüzüne.
Bir dakika sakin ol.
Sıkmaz.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz.
Bak kardeş, <clears throat> açık konuşayım video bitmeden. Ben videonun içinde, ben videonun içinde üç yüz milyon çaldım.
Memen gözüküyor.
Ama bu pis yakaladım.
Bak. Ben para çalmadım ama.
Yenileceğimi biliyordum ben.
Benim param mıydı?
Yok, ortadan çaldım.
Ben hiç çalmadım.
Ama ben iyi bir
Ben param eksildi.
Bir de diyor ki bana sen de cezayı çektir.
kurnazım.
Ben ne yaptım da ceza çekeyim?
Çektirdim mi?
Ben çekmedim ya.
Ama çekmedim sadece.
Adaletinize bırakıyorum.
Kanala abone olun.
Aynen. Arkadaşlar görüyorsunuz iki sahtekar birbirini buldu. Biz Ahmet'le gayet alnımız ak bir şekilde yarıştık. Bir de şans kartını kullanmamasına rağmen ağladı.
Beni kimse bulamadı. Hiçbiriniz.
Ben ne diyorum bunlar parası niye bitmiyor?
Ben buldum ama.
Allah gördü.
Allah.
Fark etmez.
Ama ben gelip söyledim.
Allah gördü. O olay bittikten sonra söylüyor.
Ya neyi söyledin oğlum ya?
E kazansaydı söylemeyecektin. Burada da söyledin.
Yok, söylerdim.
Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Beğeni de basın, yorumlara da güzel şeyler doldurun.
Hakkını vererek oynadım ama her şeyi takip ettim.
Hiç hakkını vermedi.
Kazanmak isteseydim kazanırdım.
Sahtekar. Tam bir sahtekar canım.
Bak kazanmak isteseydim kazanırdım.
Görüşürüz. Kapat kapat görüşürüz.
Var olmasaydı siz boku yediydiniz de.